Paramiksovirüsler deyince bu ailede 4 tane virüs var. Kızamık, kabakulak, RSV ve parainfluenza. Bu ailenin genomu tek segmentli. Bu ailenin hepsinde olmazsa olmaz olan F proteini var. F proteini demek füzyon proteini demek. F proteini demek sinsisya oluşturan hücreler demek. Peki kızamığın özelliği ne? Kızamık çocukluk çağının döküntülü hastalıklarından. İnsanlara solunum yollarıyla bulaşır. İnsanlarda ağızda koplik lekelerine neden olur ve bu prodromal dönem bulgusu olan koplik lekeleri sayesinde tanınır. Kızamık en sık komplikasyonu otitis mediadır. En ölümcül komplikasyonu ise pnömonidir. Kızamıkta Dünya Sağlık Örgütü A vitamini verilmesini öneriyor. Daha az komplikasyona neden olacağı için. Bir başka virüs bu ailede respiratuar sinsisyal virüs. Çocukluk çağındaki pnömonilerinin, özellikle 2 yaşın altındaki pnömonilerinin en sık sebebi nedir? RSV. RSV özellikle yeni doğan pnömoni salgınlarında ilk akla gelmesi gereken etkendir. Virüsün hemaglütinini var mıdır? Hayır. Nöraminidazı var mıdır? Hayır. Füzyon proteini var mıdır? Evet. Kabakulak hem F proteini, füzyon proteini, hem nöraminidazı hem de hemaglütinini olan virüstür. Peki kabakulağın en önemli komplikasyonu nedir? Çocukluk çağında en sık komplikasyonu menenjit. Erişkinlik yaşa geldiğimizde en önemli komplikasyonu menenjit. Parainfluenza virüs hem nöraminidaz hem hemaglutinin hem de F proteini olan virüstür. Bu virüsün en bilindik hastalıkları üst solunum yolu enfeksiyonları, larenjite, çocukluk çağındaki kuruba neden olur. Kurubun en sık sebebi parainfluenza virüstür. Peki parainfluenza virüsün en önemli komplikasyonu ne? Kızamığın da, parainfluenza'nın da ve hatta RSV'nin de en sık komplikasyonu otitis media.